Bütün bunlarla birlikte bölgesel enerji hatlarının merkezinde yer alan ülkemiz Avrupa'nın ve dünyanın enerji güvenliğinde de hayati bir öneme sahiptir. Ayrıca enerjide dışa bağımlılığımızı azaltmaya yönelik çalışmalar kapsamında kendi doğal gazımızı üretmekten kaynak çeşitlenmesine birçok hayati adım atılmıştır. Birçok devrimsel adım atılmıştır. Türkiye'nin yenilenebilir enerji atılımları, ilk yerli otomobilin elektrikli olarak tasarlanması, sıfır atık projesi, Sayın Hanımefendinin himayesinde yürütülen sıfır atık projesi ki bugün uluslararası bir karşılık bulduğunu ve Birleşmiş Milletler nezdinde resmi olarak karşılık bulduğunu görüyoruz. Yine korumaya alınan tabiat varlıkları, akıllı ve iklim dostu kent projeleri de çevre dostu yönetim yaklaşımımızın somut çıktılarıdır. Değerli misafirler, kıymetli katılımcılar, Türkiye kitabının Kamu Hizmetleri adlı 3. bölümünde ülkemizin vatandaşlarımıza sunduğu örnek kamu hizmetlerinin yine tanıtımı yer alıyor. Böylelikle hem ulusal hem uluslararası kamuoyuna bu noktada Türkiye'nin birikimi, Türkiye'nin müktesebatı aktarılmak isteniyor. Türkiye, vatandaşını önceleyen, insanı yaşat ki devlet yaşasın diyen kamu hizmetleriyle dünyaya örnek teşkil etmektedir. Ülkemiz halka hizmet, hakka hizmettir düsturuyla sunulan kamu hizmetlerini modern dünyanın gereklerine göre yeniden yapılandırılan kurumlar ve yatırımlarla daha da ileriye taşımaktadır. Öte yandan Türkiye siyasetten ekonomiye, kültürden turizme her alanda dünyanın merak ettiği ve ilgi gösterdiği bir cazibe merkezi haline gelmiş durumdadır. Ülkemizin somut ve soyut kültürel mirasının dünyada eşi benzeri bulunmuyor. Bu mirasla gurur duymalıyız. Anadolu'daki doğa çeşitliliğinin yanı sıra bu topraklarda birçok medeniyetin birbirinin içinde harmanlanarak günümüze gelmesi bu kültürel ve coğrafi zenginliğin somut göstergeleridir adeta. Küresel salgına rağmen 2021 yılında Türkiye'nin 30 milyon ziyaretçiyle turizmde ilk sıralarda yer alma başarısı göstermesi turizm alanındaki altyapımızın gücünü göstermektedir ki bu rakam hamdolsun bu yıl çok daha yukarıya çıkmış durumdadır.
Değerli misafirler, işte bu kitap, Türkiye kitabımız, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı olarak ülkemizin gerçek hikayesini anlatmak ve Türkiye markasını güçlendirmek maksadıyla gerçekleştirdiğimiz çalışmalardan biridir. Çok büyük bir emek var bu çalışmada. Ve bu çalışma birçok kurum ve kuruluşun katkı verdiği, birçok mesai arkadaşımın çok ciddi emekler vererek ortaya çıkardığı gurur duyduğumuz bir çalışma. Türkiye'nin tanıtımı anlamında önemli eserler arasında yer alacağına inanıyoruz bu eserin. Bu eseri ilk aşamada Türkçe ve İngilizce olarak yayımladık. Arapça, Fransızca, Almanca ve Rusça nüshaları da en kısa zamanda yine yayımlanmış olacak. Kültür dünyamız, ülkemiz, bölgemiz, milletimiz için hayırlı uğurlu olsun. Bu kıymetli eserin ortaya çıkmasına emek veren bütün kurum kuruluşlarımıza, mesai arkadaşlarıma canı gönülden teşekkür ediyorum. Programı teşrif eden siz değerli katılımcılarımızı en derin hürmetlerimle selamlıyorum. Sağ olunuz, var olunuz, kalın sağlıcakla.